Sevgili takipçilerim, bugün PUBG Mobile ile sizinleyim. Geçelim oyuna. Geçeyim. Evet. Bu arada böyle bir animasyon geldi. Nasıl? Ben okula gideceğim. Yok, hastane mi okul mu burası? Hospital. Haydi bakalım. Yetişemedim hospitala. Haydi. Bu SOS. Kör oldum gitti. Buradan bana mı sıkıyor lan? Abi nereden sıkıyor? Bak yine sıkıyor. Bot neredesin? <laughs> Görünmüyor. Sakın. Sık lan sık. Demin de birisi. At. Nasıl oldu lan bu? <laughs> Göremedim adamı. Arabayı nereden geldi nereden?
Çok güzel animasyon bu ya. Bir de sona gideceğim şimdi de. İnternet sesi yok da bir dakika. Ben kendi internetime geçeyim buradan. Wi-Fi'yi kapatayım. İnternetime geçeyim. Bu şimdi de biraz donma var da ya. Ah tamam. Düzeltti gibi. Hayır. Bunu da at. Bunu da atalım. Tamam. Yok. DP'yi kullanacağım ya. Sandık var. Açalım. Hangardan çıkar dedim. Çıktı. Ve 3 seviye çıktı. İyi. Dur. En üstte çıkayım. Nerede bu? Bu da bot.
Ne oldu lan? Niye ikiye aldın bıraktım. Araba var mı ya? Hatta vardı herhalde. Bu 3 kişi olan gruplarda arabayla geldiler de. Neyse. Bulamam ya. Uğraşamam. Yolda bulunmalı araba. Var. Tam tamına. Hepsi bot. Herhalde. Bot olmazsa beni vururdu. Ben iyi oynayamam pek. Neyse. Siktir et. Alana öleceğim. Araba bulayım da arana geçeyim. Zaman kaybediyorum. Baya. Arkadaşlar ben geçene kadar alana siz de videodan çıkın. Like, bildirim, abone olun bir de. Siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz zaten. Söylemeyeyim ben hiç. Allah ölüyorum. Bas bas. Gebereceğim alana. Gebermeyeyim. İyi gidiyorum. 8 kill var. 7 kişi kaldı. Beni sayma 6 kişi. İyi. Girdim alana da. Araba çağırma yeri var burada. Oradan bir araba alayım ben. Anasını yeniden gidiyor. Neyse araba alayım da basayım gideyim.
Ölüyordum lan. Bunun yakıtı var. Ben bir kit alayım buradan. Bundan alayım. Bundan. Tamam. Hadi. Ha. Abi. Yuh. Onu göremedim. Yüzeye gidiyordum ama yapacak bir şey yok. Dokunamıyorum. Ha, arkadaşlar bu arada demeyi unuttum size. Ben zir kanalı açtım kendime. Oyun profil resmi yaptım. Siz de abone olursanız mutlu olurum yani. Abdullah Furkan Uzun. O zaman bir elde atayım. Sonra çıkarım ya. Sonra kapatırım videoyu bu elden sonra. Niye uçak sahibi ben olmuyorum ya artık? Her zaman ben oluyordum uçak sahibi. Hastaneye yetişirse hastaneye gidelim. Hospital. Araba var. İyi. Arabayı alayım. Direkt hospitala gideyim. Alan uzak ama hospitala olsun. Araba var ne olsa gidelim. Burada da araba var. Baki. Burada da. Olursa onlardan biriyle geçerim arana. Yelek. İkiz. Tamam. Çok güzel. Harika. Bunu bırakayım nerede?
Gel gel. O her şey bulmuş bunu. Allah razı olsun. Ay pardon. Tamam. Sim yok. Bunu al. Tamam. Bunları bırak. Haydi o zaman. Hoppala. Gittim ya. Adam var. Evet. Nereden vurdu? Götürene. Vay vay anam. Nerede bu?
Marked a location.
Aldım. Sıkıntı yok. Anam bunda da var. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Araba da yok. Şansıma araba çıktı lan yine. Valla. Dedim. Etmem lazım. 3 seviye evet burada.
Tamam. Bunda benzin. Ney? Benzin durumu. Bunda daha çok. Tamam. Nerede onlar? Burada burada. Bir tanesinin notu burada. Bunlar 5 kilim vardı. 2 aldım. 7 kere oldu topu. Of, çarpıyordum ya. Belediye bana. Hoppala. Haydi ben gidiyorum. Hoppa. Yakıt bitti. Yakıt. Ha, atmazdım. Vay beynime sokayım. Burada. Mecbur bunu alacağız. Oh, iyi. Alan bana verdi. Alan. Ama öbür alanda, öbür alanı başka bir yere verirse gidemem gibi. Öleceğim mutlaka bir alanda. Şimdi de alan bende, çok güzel. E ben atladım. Evet. Yasin istek atma abim sürekli. Neyse arkadaşlar, o zaman ben çıkayım. Video sonuna geldik. Bu kadar olsun. Sevgi saygı içinde kalmanız dileğiyle. Bay bay. Bu sir kanalıma da abone olun unutmayın. Diyeceğim bu. Haydi bakalım. İyi günler diliyorum. Herkese bay bay.